Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki, de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı bağışlasın. O gafurdur, rahimdir. Bize verilen bir diğer nimet de yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır. Yani Allah'ın bizi onun ümmetinden yaratmış olmasıdır. Bizim bu ümmete tabi olarak bu dünyaya gelmiş olmamızdır. Bu çok büyük bir şereftir. Ki Allah-u Teala ayette de dediği gibi ona tabi olmayı, yani onun yolunda gitmeyi Allah'ın sevgisine bağlıyor. Allah diyor ki beni sevdiğinizi iddia ediyorsanız, ortada bir sevgi varsa eğer bana karşı duyduğunuz, o sevginin ispatı gönderdiğim peygambere tabi olmaktır, ona uymaktır. Ki ona tabi olmak, yani onun yaptıklarını yapmak, onun yolunda gitmek, sünneti takip etmek Allah'ın rahmetini celbeden bir durumdur. İnsanların günahlarının affedilmesine sebebiyet veren bir durumdur. Bu anlamda bu çok büyük bir nimettir. Hani bize verilen nimetleri konuşuyoruz ya, bu da onun içerisindeki çok büyük bir nimettir. Zaten bir diğer ayette diyor وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik dediği ayetin bir anlamda bir adımda da açıklamasıdır bu ifade. Nimetin değerini bilmek gerekiyor. Onun ümmetinden olma şerefinin kıymetini bilmek gerekiyor. Bu kıymeti nasıl bileceğiz? Onun sünnetine tabi olarak, onun dediklerini yaparak, onun yaptıklarını yaparak, onun hayatını kendi hayatımıza örnek edinerek bu nimetin karşılığını ancak o şekilde verebilmiş olacağız. Yine tekrar edeyim, her zaman söylediğim gibi, eğer biz bu dünyada bu nimetin farkında olmazsak, bu nimet elimizden alındığı zaman, yani ahiret günü geldiğinde biz bu nimeti nasıl kaçırdık diye çok fazla bir şekilde üzüleceğiz. Allah bizi üzülenlerden etmesin. Allah ona tabi olanlardan, onun yolunda gidenlerden eylesin. O kadar büyük bir şereftir ki Allah kendi yoluna olan davette onu bir kapı olarak yerleştirmiş. Yani bizim direkt Allah'a ulaşmaktan öte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı öğrenerek, onun dediklerini yaparak Allah'a ulaşmamızı istemiş ki ayetin ifadesiyle eğer beni seviyorsanız ona tabi olun diyor. Yani Allah'ı seviyorsanız ona tabi olun ki Allah böylelikle sizin günahlarınıza bağışlasın diyor. Allah ona tabi olanlardan, onun yolunda gidenlerden eylesin. Allah razı olsun. Allah selamet versin.